Yani şu harbiden sıktı bu muhabbet. Dur bakalım bakalım ne yapmış.
En büyük parçalayıcısı ve bu Lamborghini içine düşmek üzere. Ayrıca düşmek üzere.
Bu gerçek değil. <laughs> Şu görüntü gerçek değil çocuklar. <laughs> Hiç kusura bakmayın. Bu tamamen <laughs>
Bu dünyanın
böyle bir şey yok. Bu bak sonradan green screen <laughs> koyulmuş.
en büyük parçalayıcısı ve bu Lamborghini içine düşmek üzere.
Araba gerçek.
Ayrıca bir köyü
Ya umurumda değil bu arada. İzleyeceğim gerçekten.
bombalayacağız. Bir Lamborghini'ye tankla ateş açacağız ve bu mağazayı dünyanın en büyük dominosuyla yıkacağız.
Oo. 7-Eleven. Yuh.
Deneylerimizin yalnızca ilki bu. Videomuza bayılacaksınız.
Bak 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 şimdi. Bu küçücük domino taşları gidecek gidecek gidecek. Şuradaki bir büyüğünü, bu büyüğünü, bu diğer ötekini böyle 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 karton bunlar ya da MDF bilmiyorum. Taka taka yıkacak. Biliyoruz abi. Biliyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Çok çılgınca olacak. Pekala, düşüyor, düşüyor. Hadi. Hadi.
Şimdi ben başta diyecektim ki buradakiler bunu deviremez amına koyayım diyecektim. Şimdi bir dakika, Mr. Beast Türk fanlarını nasıl kudurturum acaba? Şöyle bir Ronaldo siker bu arada. Bak.
Hazır mıyız? Çok çılgınca düşüyor, düşüyor.
Düşmedi o. Sonra sen burada kat attın. Kendin o en öndeki parçaya
Hadi.
vurdun. <laughs> Geyik yapıyorum. Vallahi alınmayın ya arkadaşlar, çok üzülüyorum. Böyle şeyleri çok ciddi alıyorsunuz amına koyayım. Sanki ya ananı babanı bu kadar savunmazsın ya. Siktir et, eğleniyoruz işte burada ya.
Tamam, devriliyor. Gerçekten devriliyor.
Koşsak mı acaba?
Oh.
Çarpmayı duydun mu?
Oh.
Oh.
Oh. Düşüyor. Pekala, o dünyanın en uzun dominosuydu.
Oh, oh.
Ama en uzun domino artık bu.
Oo! Hadi, hadi.
Hadi.
Oh.
İşte domino düşüyor.
Aman tanrım.
Hadi.
Bu deliceydi.
Eğleniyor herifler ya.
Çok yakındık.
İnanılmazdı. Harikaydı.
Bu videomuzda yapacağımız en havalı şey bile değildi. Gelmiş geçmiş en büyük YouTube patlayıcıyı patlatacak.
Wow!
Bir roller coaster'ı raydan çıkaracağız.
Aa, bu videonun içerisinde hepsi.
Daha neler neler. Hadi bir sonraki deneyimize geçelim.
Evet.
E yok, betonerme yapacaktı amına koyayım. 10 şiddetli depreme dayanıklı ev yapacaktı, Allah Allah. Adam işte eğleniyor.
Bugün
Bak 1, 2, 3, 4, 5 içeriği, hatta 6 tane içeriği konuştum.
daha çok deneyimiz var ve şimdi bir köyü devasa bir creeper patlayıcıyla havaya uçuracağız.
Hı.
Görmüş olun, insan boyutundaki hali böyle görünüyor.
Oh!
<laughs> Bu güzelmiş.
Oo! Aa, tamam ama biz 50 kat büyüğünü patlatacağız.
Oo.
Steve, önceki Creeper'dan kurtulmuştun ama bundan kurtulabilir misin emin değilim.
Aa, Steve hayatta kalamaz mı yani?
Mümkün değil. 50 kat büyük olsa da 200 kat fazla TRT mevcut.
Ya arkadaşlar biz oyuna girecektik ya. Neyse dur gireriz.
Peki Steve.
Bunu izleyelim öyle girelim.
Tamam, sığınağa doğru gidelim.
Steve.
Hadi Steve'i boşluğa uğurlayalım. Bu Creeper'ın ne kadar büyük olduğunu bilin istiyorum.
Steve gittikçe güzelleşiyor ha. <laughs> Her videoda herif değişiyor.
Steve'in boyu benden uzun.
Yaklaştı.
Bu devasa bir patlama olacak.
Tehlikeli bölgedeyiz.
Yaklaşıyor. Çok az kaldı.
Ne zaman olacak bilmiyorum.
Çok korkuyorum.
Oh.
Adı neydi onun? Ben Stevie dedim ama yanlış söylemiş olabilirim. Ne adı onun? Herkes...
Oh. Aman tanrım.
Ne oldu ya? İskeletini gördünüz mü lan yapının?
Oh. Aman tanrım. Aman tanrım.
Resmen dilim tutuldu.
Aklım almadı doğrusu.
Bu çok acayipti.
Bunu yapabilmemiz nasıl mümkün?
Çünkü Amerika'da yaşıyoruz.
Çok yaşa Amerika.
Eğer bunu havalı bulduysanız hazır olun.
Göt veren Steve ya.
Çok daha havalısı gelmek üzere. Bir sonraki deneyimiz için bir Lamborghini daha aldım. Adam,
Perşembe günü hayatın en iyi yayınını yaptın. Starfield'de 1000 saat oynamazsam neyim? Bir şey söyleyeceğim. Starfield dediğin oyun gerçekten 1000 saat oynanacak bir oyun. Bak tekrar söylüyorum. Ama içerik olarak benim tercihim olmaz. Fakat net oynanacak oyun. Türkçe dil desteği çıktığı gibi her gün kendime 2-3 saat ayırıp oynayacağım onu. Yayından ve YouTube'dan bağımsız.
bu Lamborghini senin dostum.
Ne?
Sağ ol.
Bu kadar kolay olmamalı diyorsun.
Evet, düşündüğüm tam olarak bu.
<laughs> Sana nasıl anlatsam? Geçenlerde bir askeri tank aldım diyelim. Tam 3 gün sonra yeni arabanı top ateşine tutacağım. Korumak için kredi kartımı istediğin kadar kullanmaya iznim var. Lamborghini sağlam çıkarsa yepyeni bir araban olacak.
Oo, içeriye bak.
Bu lambayı korumak için ne gerekiyorsa
Aman koyayım, al bir tank savar, şok olsun oraya, koy oraya.
harcayacağım.
Yani kartımı o yüzden sana verdim.
Tamam oldu. Pekala yapacağım.
<laughs>
Aklımdan çok şey geçiyor ama özeti şu. Mermiyi durdur, Lambo'yu kazan.
Adam'ın ilk hamlesi bir inşaat ekibiyle inşaat malzemeleri getirtmek ve ilk
İki tank alırsın. <laughs> Git iki tane Lambo al, yanlarına koy. Bırak vursun onu. İki Lambo ile siktirip gidersin orada.
duvarını inşa ettirmek oldu.
Her duvarın benden 30 santim daha uzun olmasını istiyorum. En azından direkt vuruşları engeller.
Ha bak yazan olmuş Lambo al diye.
Şimdi ikinci aşama içinse bir havuz kullanacağım. Mythbusters'ın birinci bölümünde suya ateş ediyorlardı. Yani hızı kesmeme yardım etmeli.
Lambosunu tehlikeden korumak için Adam'ın yapması gereken çok şey var.
Baba o 9 milimetre ya. <laughs> Senin oraya kuracağın havuzla pek olmaz ama.
Tehlike demişken dünyanın en tehlikeli roller coaster'ını aldık. Ve neden tehlikeli olduğunu merak ediyorsanız, sebebi içerisindeki bombalar.
Lambo al. Herkes aynı kafada. Yerim.
Teoride bu roller coaster'a binecek olsanız raydan çıkacağınız kesin.
Teoride roller coaster'a binecek olsanız. Bu ne ya? Hani açık kalsın alt yazı.
Ama asıl soru nereye düşeceğiniz. Bakalım raydan çıkınca ne kadar uzağa gidecek. Ve tabii başlamadan önce içine mankenler koyacağız. Millet, mankenlerinizi istediğiniz yere koyun.
Titredi lan. Masam titredi iki defa şey.
Oo.
Pekala, bu tamam.
Kafası
tamam.
Ve son dokunuş. İtin. İtin itebildiğiniz kadar. Pekala, çekilin önünden, çekilin.
İşte koş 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 koş.
Çok hızlı gidiyor.
İşte oldu. Tamam, şimdi aşağı ulaşıp rampadan uçacak. Hazır olun.
İşte gidiyor. Git git git.
Vay canına.
Evet.
Mükemmeldi. Tamamdır, durun durun durun. Oh. Korkutucuydu. Açıkçası daha uzak.
No relax sendeyim şimdi, dur bakayım bakıyorum.
Korkutucuydu. Açıkçası
Ya ben izlemedim ya arkadaşlar, özür dilerim, bekleyin.
Ulaşıp rampadan uçacak. Hazır olun.
İşte gidiyor. Git git git.
Vay canına.
<laughs> Mükemmeldi.
Evet.
Tamamdır, durun durun durun. Oh. Korkutucuydu. Açıkçası daha uzağa gider sanmıştım. Aslında güzeldi ama bir daha yapalım ve patlayıcı da kullanalım. Bu kutularda kilolarca TNT mevcut.
Koyacaksın lan? Üstüne mi koyacaksın?
İttirdikten sonra sığınağa doğru koşun.
Söylemene gerek bile yok. Koş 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 koş, gidiyoruz.
Koşuyorum.
Hadi.
Koşun millet, koşun.
Daha hızlı.
Az kaldı.
Koş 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 koş.
Tamam, varmak üzere.
İçeri girin.
İnişe geçti.
Harikaydı bu.
30 metre uçmamış olabilir ama en azından patlattı. Ama bu patlayıcı şimdi göreceğinizin yanında hiçbir şey.
İşte bu çok eğlenceli ya.
Sıradaki deneyimizde 3 kasa mevcut. 1000 dolarlık, 10.000 dolarlık ve son olarak 100.000 dolarlık birer kasa.
Wow.
Bu benden büyük.
Ve patlayıcıya ne kadar dayanıklılar göreceğiz. Bunlar gerçek patlayıcı.
Buyurun.
Neden Chandler getirdi onları?
Aa, tedarikçim.
<laughs> Peki.
Dikkatlice indir. Çok görünmüyor olabilir ama burada 1000 dolar var. Her bir kasa için harcadığımızın aynını TNT için de harcadık. Hangisi kazanacak görelim. 1000 dolarlık kasa mı yoksa 1000 dolarlık patlayıcı mı? Kasanın içine yumurta
O kasaya hiçbir şey olmaz burada. Gerçek bir kasaysa patlayıcı da gerçek TNT olmadığını yorumlayarak söylüyorum.
koyacağım. Bakalım çırpılmış yumurtaya dönüşecek mi? Genellikle patlamalar için kablosuz fünye kullanıyoruz. Bu seferse kablolu olacak.
Neden?
Oo!
Bu beni çok korkuttu.
Kasadaki yumurta resmen yok oldu. Hadi bir de 10 kat fazla patlayıcı ve 50 kat güçlü bir kasa kullanalım. Ciddiyim. 8 santim kalınlığında çelikten yapılma bu. Bir kasa patlayıcı alın.
Patlayıcıyla Jenga oynamak gibi.
Bir şey olmadı ya.
Aman tanrım.
Sanki Noel ağacına hediye bırakıyor gibiyiz.
Önceki yumurta kurtulamadı. Bakalım 10 bin dolarlık kasa koruyabilecek mi? Bir kasa bir yumurtayı TNT'den koruyamıyorsa 10 bin dolar vermeye değer mi?
Kasaların TNT'ye dayanması gerekmiyor mu ki?
Buton çok sıcak.
Basmak ister misin?
Tabii. Basıyorum.
Oo!
Ne?
Oh, vay be!
Oo, dostum.
Sıradaki patlama bunun 10 katı mı?
Aynen öyle. Ki bu patlama da öncekinin 10 katıydı.
Aman tanrım, yerde çukur oluşturdu. Nolan'ın annesi buraya düştü desem inanır mısınız?
<laughs> Aman tanrım, 100 bin dolarlık kasadaki camı kırdı.
Baksana oğlum, öyle bir patlıyor ki. Dökme çelik mi artık bu neyse, parçası kalmıyor. Eriyor gidiyor amına koyayım.
Aslında kasaları birbirinden uzağa koymam gerekiyordu. Doğduğumuz andan beri merak ederiz. 100 bin dolarlık bir kasa bir yumurtayı 100 bin dolarlık patlayıcıya karşı koruyabilir mi? Birazdan göreceğiz.
Bu asırlık bir soru.
Şanslısınız çünkü cevabı öğrenmek üzereyiz.
Bunun içinde cam mı varmış ya? Cam kırıl dediği burası mı? Ha, burasıymış.
Çünkü cevabı öğrenmek üzereyiz.
Oh!
Çok ağır. Şu an bu kasanın çevresinde 100 bin dolarlık patlayıcı var.
Artık güvensiz olduğunu söyleyebilirsin.
Birazdan göreceğiniz gerçekleştirdiğimiz tüm patlamalar arasında en büyüğü olacak. Videolarımız o kadar çılgıncaydı ki insanlar sahte sanıyor.
Allah Allah.
Bu gerçek bir
<laughs> Beyler bu konuda isyan eden tek biz değilmişiz. Bütün dünya ediyormuş. <laughs> Yine ağzımıza lafı tıktı. Pislik.
patlama.
3, 2, 1.
Aman. Nükleer attı.
Şehirdeki herkesi uyandırmışızdır.
Ne desem bilemedim.
Bence eyaletteki herkesi.
<laughs> Eyaletteki herkes.
Yumurta sağlam mı görelim aman tanrım. Dostum kasanın arkası yok olmuş.
Temeli parçalanmış. Her şey paramparça. Baksana.
Bak bu harbi beton atmışlar lan buna.
Görünüşe göre her şey 16 tonluk kapağa gitmiş ve duvarlar ihmal edilmiş. Yumurtadan eser kalmadı. Eğer banka soyacak olursanız 100 bin dolarlık TNT alın yeter.
Ulan şunu biz söylesek tutuklanırdık amına koyayım ya.
Bu arada Adam bütün gece yapı işiyle meşguldü.
Şu an gecenin ikisi ama hala çok sıcak.
Sabah geri döndüğümde çok ilginç fikirleri olduğunu fark ettim. Adam, şu an gördüğümüz nedir?
Bu linççiler gelir hemen. Kötü, çocuklara çok kötü örnek oluyorlar işte banka nasıl soyulacağını falan. Bu insanlar yayınlarında bankaların nasıl soyulacağı... Oo neler döner.
Ortalıkta çok araba var. İki sıra araba kullanacağım ve muhtemelen istifleyeceğim. Ama asıl sırrım arabaların silindir bloğunu kullanmak olacak. Arabanın yan kısmına kıyasla mermileri daha iyi bloke etmeli.
Şu ana kadar
Bakayım ne yapmış lan?
4 tane araba koymuş. 3 tane su tankı koymuş. Bana mısın demez normalde o.
Adam 2 briket duvar, 2 sıra araba ve 3 havuz inşa etti.
O duvarlar ne ya?
Hepsi Lamborghini'yi tank ateşinden korumak için. Sence Lambo'nun sağlam kalma ihtimali ne?
Lambo benim dostum. Gerekeni yapacağım.
Ama işleri kolaylaştırmak istemedim. O yüzden yarın için ilave destek getirdik. Çocuklar getirin onları.
Hedefe ulaşmak üzere. Aman tanrım Jimmy.
Şimdi 2 tank daha olduğuna göre Lambo'ya her yönden
Az siktir, bir tane de 3 <laughs> tanesiyle sıkacak.
saldırabileceğiz. Adam'ın hiç şansı yok. 24 saatten az vaktin kaldı. İyi şanslar Adam. <laughs> İhtiyacın olacak.
Şaka bir yana açıkçası biraz gerildim. 3 tank olacağını bilseydim tamamen farklı bir strateji izlerdim.
Bebede aynı benim vücut var.
Sen inşa ederken biz de tankları test
Basmış.
Tanklar
edeceğiz.
Harika.
yaşasın.
Sağ ol.
Chris, bu şerifi sana veriyorum.
Tabii.
Boş ver.
Ah!
Hazırladığımız test 45 kiloluk bir kasa, bir trambolin ve kurşun geçirmez camdan oluşuyor. Ama...
Yuh, orkoyu deldi yere bakın.
Delebildi mi? Oh, buradan resmen arkası görünüyor. Bu 3 tank arasında en zayıfıydı. Adam'ın işi bitti. Adam kendi Lamborghini'sini koruma işini bitirirken biz de bir başkasını parçalayıcıya atacağız. Tabii kuvvetini kanıtlamak için önce başka şeyler parçalayacağız. Carl gönder.
Geliyor. Evet.
Bakalım ne olacak. Oh!
Oo.
İşte bu.
Bu harikaydı.
Oo.
Hiç piyano sesi gibi değildi bu.
Bu canavar gibi gerçekmiş bu arada.
İşte bu. O piyanoyu bir sindirsek iyi olacak.
Bence de kolayı gönderin. Patlayacağına neredeyse
İçine düştüğünü hayal etsene onun. Oo.
eminim.
Oo, düşüyor.
Oh!
Oh.
Oh! Oh!
Oo.
Bu sırada ben de size Creator League'den bahsedeyim. eFuse ve 8 ayrı yayıncının sponsorluğunda bir oyun ligi. Ön sıra kombine bilet gibi ama izlemekle kalmıyorsunuz. <laughs> Aktif olarak takım kurup strateji değiştiriyor ve ödüller kazanıyorsunuz. Hatta en sevdiğiniz yayıncılarla tanışmanız da mümkün. Önümüzdeki bir hafta içinde abone olarak 3 kutu Feastable kazanın.
Taşınabilir tuvaleti getiriyorum.
Bunu kullanmayı Chris'e kim öğretti? Creator League'le yayıncıların ne oynayacağına tamamen siz karar veriyorsunuz. Chris indir.
Bizde öyle uygulamaya gerek yok amına koyayım. İzleyiciler zaten karar veriyor. Şimdi bizim bir şey yorum yapma hakkımız yok.
Kimin hangi takımda olduğu, kuralların ne olacağı ve daha fazlası. Aa, pis koku.
Harbi XQC varsa gidelim lan. Hayal etsene bizi orada. Ayaküstü tanışmaya gelmişiz gibi hepimizin elinde bir muz. <laughs> Çok güzel olmaz mı?
10 saattir bu hurdalıktayız ve ben bile o tuvaleti kullandım.
Türk bayrakları.
Bir Creator aboneliği bir oya denk ve ligde yaptıkları her şey tamamen kontrolünüzde. Aşağıdaki
Bas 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 kırmızıya bas. <laughs> Psikolojisi bozuldu.
linke tıklayın ve Creator League'e hemen üye olun. Şimdi bu parçalayıcı Lamborghini için temizlenirken tanklarla birer atış daha yapacağız. Adam için durumlar hiç iyi görünmüyor. Çünkü dün geceki inşa sürecinde pek çok sorunla karşılaştı.
Bazı sorunlar yaşıyoruz. İhtiyaçlarımız var. Her yer kapalı. Malzeme alma şansımız yok. Bunlar son kalan
Baba ben onlarla karınca yuvası yapıyorum. Tutmaz Johnny o.
biriketler. Bunları hallettiğimize bile inanamıyorum. 3 tank imkansız olacak. Gecenin kalanında çalışmam gerek. Şu an gidip uyusam vicdanım sızlar.
Adam.
Merhaba Jimmy.
Dostum lütfen inşaat işi bitti de.
Adam'a yazık lan.
Bana 5 saat daha verir misin?
Geçtiğimiz 24 saatte Adam 20 araba daha istifledi.
<laughs> 20 arabada.
Yan kısımlara 4 duvar inşa etti ve 2 de devasa havuz ekledi. Bu havuzu inşa etmekle o kadar uğraştın ama doldurmamışsın.
Evet, doldurmak için vaktim kalmadı.
Zamanı kullanmayı öğrenmelisin.
Evet, haklısın.
Yo, orada çok daha az araba var.
Aa dolduramamış.
Ve aralarına da kum koymuşsun.
Evet.
Düşmesine engel olur mu dersin?
Sorun olmaz.
Dostum yoksa Lambo'yu
Bir dakika.
istemiyor musun?
İşe yarayacak, işe yarayacak.
Tamam. Bu Lamborghini'yi tek parça halinde son görüşümüz olabilir.
Dayan biraz, yakında döneceğim.
Ve 20 adet gerçek tank mermisi
Ne oldu lan? Bir şey olmadı oğlum. Discord'dan bir şey cevap verdim.
edindim. Nasıl yaptım sormayın. Hepsi bitene kadar ateş açacağız. Bizimkiler tanklara mermileri yüklüyor. Bu mükemmel olacak.
Benimki neden bu kadar küçük?
Neden biliyorsun? İşte o an geldi. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Oh! Oh!
Oh, havuza geldi.
Oo, isabet etti.
Havuzu
Hayır,
Evet.
Oo tuttu lan. <laughs> Şaka maka tuttu oğlum.
İşte bu.
hayır, hayır, hayır.
İlk atışımız direkt Lambo'nun önündeki havuza geldi. Su her tarafa yayıldı. O havuzlara ne kadar su koydun? Aa, çok iğrenç.
Ateş ediyorum.
Aman tanrım.
İnancımı yitirmeyeceğim.
Şimdi hepsini birden ateşleyin. Üçünü de.
Aman tanrım.
3, 2, 1.
Ah siktir geldi o ya.
Adam'ın duvarları buradan Lamborghini'yi görmeyi imkansız kılıyor. Yani cephane bitene kadar araba sağlam kaldı mı göremeyeceğiz. Huu, içimde hissettim.
Abi ayıp ama ya.
Evet, hiç iyi durmuyor.
Mermi yükleyin. Chris. Carl.
<laughs>
Nolan. Huu, oradaki savunman yetersiz gibi.
İnsan bir kez sıkar ya.
Durum hiç iyi
<laughs> 11 mermi ne amına koyayım. Savaşa mı gidiyorsun ya?
değil. Artık ne yapsam faydası yok. Elimden geleni yaptım.
Ateş edin.
Benim bildiğim Mr. Beast bunun sonunda o araba parçalanmışsa çıkartır cebinden Lambo'yu bu adama verir baba. Ben Mr. Beast'in böyle biliyorum.
Elimde çok fazla güç var.
Bugün kendime güvenim tamdı.
Bir tank ateşleyebilseniz nasıl hissettirirdi?
Artık tek umudum ıskalamaları.
Her neyse, ne diyordun? Son atış. Adam, bu sefer kaçarın yok. Ateşlemen gerek.
Kaybedeceksem adam akıllı kaybedeyim.
Helal olsun lan. Oo, <laughs> nasıl koşuyor?
Tamam. Hey, o koşuyor.
Arabam.
Arabasının işi bitti.
Göremiyorum. Ah, göremiyorum.
İşte bu. Evet.
Hey, üstünde delik bile yok mu?
Dostum işte bu be.
Başardın!
Ulan 15 tane tank mermisiyle 3 tane arabayı kıramadınız ya.
Acayip yanı, arabalar mermileri durduramamış olsa da sekmelerini sağlayıp Lamborghini'den uzaklaştırmışlar.
<laughs>
Dostum havuzda mermi var.
Aman tanrım.
Havuzda bir mermi var.
Lamborghini'nin tam önündeki havuz bir mermiyi durdurdu.
Evet. Sağ olun Mythbusters. Size borçluyum ve bu Lambo artık benim.
Aman tanrım, sığacak mı?
Dayı sen zaten bu Lamboya sığmıyor musun ya?
Evet, sığdı.
Hey, bir şekilde hallederiz. Sorun değil, bir şekilde hallederiz.
Hey, Lambo için tebrik ediyorum.
Sağ ol Jimmy.
Hadi bir Lambo parçalayalım. Ve şimdi siz canilerin beklediği an geldi. Bu metal yığını dünyanın en büyük parçalayıcısından geçecek.
Vakit geldi mi?
Evet geldi.
Gönderin gitsin. Carl, hazır mısın?
Just to Ryan, teşekkür ederim.
Evet, gönder Lamborghini'yi.
Woo!
Bu gerginlik beni öldürecek.
Aman tanrım.
Tam ucunda duruyor.
Oh!
Aman tanrım, düştü düşecek.
Aman tanrım. Lamborghini dünyanın en büyük parçalayıcısına karşı. İşte şimdi o.
Evet!
Şuna bak, adeta dans ediyor.
Bu gördüğüm en havalı şey.
<laughs> Dostum, burası sallanıyor. Oh, araba direniyor. <laughs>
Sanırım ittirmemiz gerekiyor.
Lambo'nun tekerleri takıldı.
Maket mi o ya? Yapmaz oğlum kimse böyle bir şey. Niye yapsın ya?
Yani vinçle itmemiz gerekiyor.
Oo!
Evet!
Evet.
Değil gibi ya.
Parçala!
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 Parçala! Oh!
Parçala!
Oh! Aman tanrım.
Ah, parçalıyor.
Tamam. Parçalanmış bir Lamborghini işte böyle görünüyor. Merak etmeyin, arızalıydı. Hurdaya çıkmıştı. Abone olun çünkü inanılmaz videolar yolda ve kaçırmanız.
Bir dakika dur dur dur, ne dedi o?
Evet!
Evet. Parçala!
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 Parçala! Oh!
Parçala!
Oh! Aman tanrım.
Ah, parçalıyor.
Tamam. Parçalanmış bir Lamborghini işte böyle görünüyor.
Ha.
Merak etmeyin, arızalıydı. Hurdaya
Ha hurdaymış zaten. Ya tamam, işiniz rahat olsun arkadaşlar, hurdaymış.
çıkmıştı. Abone olun çünkü inanılmaz videolar yolda ve kaçırmanızı istemem. Görüşmek üzere.
Yok ama bak Mr. Beast de kendini düzeltmeye başladı artık ufak ufak. Fark ettim. Sizin eleştirileriniz de, sizin yorumlarınız da işte. <laughs> Hani artık mesela onun hurda olduğunu ve yani çok değerli bir şey olmadığını söylemeye falan başladı. O da ufak ufak baskı altında. Hani niye israf ediyorsun, ne gerek var, git onlarla işte şunu yapsaydın bunu yapsaydın diye diye onun da tabii dengesi ufaktan bozuldu.